Doğum günü kutlu olsun Fatma.
Üç.
Doğum günün kutlu olsun.
Söyle.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
Kutlu olsun.
Bekle.
Hadi ya. Doğum günü kutlu olsun Fatma.
Üç.
Doğum günü kutlu olsun Fatma.
Söyle.
Doğum günü kutlu olsun Fatma. Doğum günü kutlu olsun Fatma.
Üç.
Bana ne kardeş, ben de mi? Fatma bu aptal Mahmut seni sev... Neymiş?
Doğum günü kutlu olsun.
He. Baştan yap oğlum. Doğum günün kutlu olsun Fatma. İyi ki doğdun Fatma.
Bir daha.
İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki, iyi, iyi ki doğdun Fatma.
Ve sonunda söz yine bende. Bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni daha tam olarak tanımıyorum. Yani alacağım hediyeyi beğenmediğim bir durum vardı. Onun için ben de öyle video yaptım. Umarım beğenmişsindir. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Durduramadım.